Aleykümselam arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Oyuna daha yeni girdim. Bugün arkadaşlar şey yapacağım. Bir tane dereceli maçımız olacak. Factory yumruk yapacağız. Gireceğim. Şuradan hatta dereceli seçim, daha yeni girdim oyuna ve arkadaşlar atölyeyle Scar'ı çıkarttım. Hayırlı olsun spamınızı yorumlarda belirtin lütfen. Alayım hatta öyle diyeyim. Bir istek atma. Oha, oyunun sesi yok lan. Bu kadar açmazdım ben normalde de. Neyse arkadaşlar, biz hemen başlayalım. Video maç konuşamadım. Maça geçelim hemen. Evet arkadaşlar, dereceli maçımız başlamış durumda. Factory'e gideceğim. Yetişirim inşallah. Sivili alırsam dank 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 tarayacağım. Yani arkadaşlar bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Hemen şöyle Factory'e atlayalım. Yumrukta kötüyüm. Videoda hele hele bana bir şeyler oluyor. Yumruk oynayamıyorum ya. Tek sıkıntım bu, biliyor musunuz? Oynayamıyorum yani. Yumruk. Bak. Hırs yapıyorum. Başka cihazdayım. Annemin telefonu, kendi telefonum bozuk. Yani bir flash açtım. Mavi ekran oldu. Ondan sonra telefon kilitlendi yani. Tamirci bile açamadı. Hayır hayır hayır, şuraya gidecektim. Gittim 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 aynen. Ha. Gel yavrum sen gel, sen gel. Sen ilk kurbanım olacaksın benim, gel. Gel lan. Ha ayakta. Gel. Gel oğlum gel. Gel gel babana gel. Gel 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 gel. Gel gel. Yas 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 gel. Gel lan gel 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 gel. Arkadaşlar yumrukla kötüyüm ya. Gel buraya. Oho, şöyle kovalatanlardan nefret ediyorum. Oğlum adam önüme geldi lan. Niye vurmadım? <laughs> Neyse. Of of of, hayır, o silah alırsa çok kötü. Aldırtmayacağım bu AVM'yi sana. Gel lan al. Alsana AVM'ni. Aha, o adam silah buldu, biz öldük. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle şey videosu istiyorsanız böyle şey. Bir dakika dedem, yakışıklı yapayım şuna bir. Vaço. Akiba yapayım bir tane. Akiba. Eline AVM'yi alma. Lütfen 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 lütfen. Git sana bir Akiba yaparım ben. Aha ben öldüm.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben öldüm büyük bir ihtimal. Adam bana lah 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 AVM deniyor. Da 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 da. Zaza abi buradan seni çok öpüyorum. <laughs> Zaza abi ne alaka? Alın teri veriyorum ben şurada. Hayır yürü git. Yürü git. Arkadaşlar bize bir AVM çaktı mı biz öldük ha. Oğlum yürü git. Sapık. Alo hadi ya. Tek umudum sensin. Şimdi şöyle koşsam şuraya doğru. Bu beni gene alacak. Aha tamam. 2 level yelek, 3 level kask bulduk. Alok sen kurtarıyorsun oğlum beni. Şunun üstüne bir pushlayacağım. Bu arkadaş herhalde çok iyi AVM oynayamıyor. Ama ben sana bir şey yapacağım. Host. Yürü git. Maymun surat. Sıkma abi bir git ya. Elim terledi senin yüzünden. Git Allah'ına. Bak Allah'ın ismini verdim ya git. Şükür abi ya şükür. Ben de gülerim al. Gül veriyorum bak. Ben gene adamlık yapıyorum. Gül veriyorum. AVM Scar oynayacağım arkadaşlar bu el. Ben şöyle lootumu yapayım devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Bir kill aldım. Ama orayı çekemedim. Adam ani VSS sıktı. Benim ödüm patladı ama iyi kafa attım yani. Şurada ineceğim. Müyele kiti, tamir kitini de basacağım. İki tane buzum var zaten, ölmem diye düşünüyorum. Ben ne edip basayım. Şanssızım ama. Ay dur. Şu AVM'yi iptal etme yerini nereye koymuşum ya? Tepeye koymuşum da Allah. Sıkacak. Sıkmadı. Yani ne yani, ben de böyle sinsi olamaz mıyım? Ben de aradan giderim. Şurada bir şey gördüm. Şu pompalıyı bir alabilir miyim ben? Belki yakın mesafe falan filan girersem evet şey yapacağım. Pompalı çakacağım. Ben ne yapacağım şimdi ya? O kadar adam vardı şurada. Aha aha aha.
Aa, kafa yedi. What? Bir dakika ya. Nasıl oluyor? Dur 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 şu an. Ha, sonunda. Şöyle gülümüzü de verelim. Bu adam şimdi dünyanın lootunu toplamıştır diyecektim de toplamış zaten. Maşallah var adamın. Aha. Şimdi işin rengi değişecek. AVM'yi bırakmayacağım AVM'yi. Şuradan direkt çifte pompalıyı alacağım. Yalnız mermisi de yok ki. Ne yapacağız? Ha, varmış, mermisi varmış. Alayım şu 20'liyi. Mis. İlerleyelim. Çok sabit durdum ama neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim sorunum mu? Dur, MP40 var da almayacağım. Evet arkadaşlar, adamın biri bana rushlıyor. Mübarek, ben sana sıkamıyor muyum? Ay dur dur dur. Ben bence bu oyunu daha oynamayayım. Ne kadar botum gördüm. Dur, ben ne yaptığımı şaşırdım şu an. Çok pis şaşırdım. Ay dur dur dur. Abi arkadan yemeyeyim lütfen. 5 kilo aldım ya. Arkadaşlar ben öldüm büyük bir ihtimal. Şuraya geçeceğim. Buraya geçiş yapayım daha doğrusu.
Arkadaşlar ben kolsuzum cidden ya. Mobile geçtim. Yok arkadaşlar ben cidden kolsuzum ya. Önümde duran adama da sıkamıyorsam ben de Eren olmayayım yani. Gel buraya. Buraya gel. Abi ben cidden kolsuzum. Yok arkadaşlar ben ciddi ciddi kolsuzum yani. Lan. Hayır hayır hayır, ölme ölme ölme. Bak buraya kadar geldim, ölmeyeceğim. Kill gitti. Ben de gittim. Hadi oğlum. Sen arkamdan sıktın. Ya sen çıkacaksın değil mi alana? Ben niye zorlanıyorum ki? Şuradan direkt şunu alayım. AVM'yi bırakacağım. Dur şuradan AR'yi al. Kaç. Kaç. Öldük. Arkadaşlar o adam alana ölecek bence. Çünkü bas belli ne ya? Bes belli. O adam alana ölecek. Kolsuz video başlığını göreceksiniz zaten. Çok saçma bir başlık koyacağım ama cidden de olmuş bir şey yani. Ses kasmıyorum bir de. Çok ses geliyor videoya. Benim sesim çıkmıyor bu sefer de. Çok tedirginim ya. Bir win gelir inşallah. Ova var lan. Ben niye ova gitmiyorum? Oo al. Pabucu yarım. Çık dışarıya. M60 oynayalım. Olmadı. Oo al. Pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Ben kime söylüyorum bunu? Şu drop'a gideceğim. Belki drop'ta adam vardır. Ama o avda görmedim. Bir dakika bir dakika.
Şöyle gideceğim. Oraya çünkü teçhizat atmışlar. Dur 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 dur, yanlış yaptım. Arkadaşlar ben birinci olacağım düşünmüyorum zaten de. Tamam, güzel güzel güzel. 6 kill mis gibi gidiyoruz. Yalnız ben 5-6 level yelek yapmadım mı demin? Hangi ara kırıldı abi? Benim az hasar yemem lazım ama çok yiyorum. Neyse. Şu an ona takmayalım. Ben win almak istiyorum. Buzum yok. Buzsuz ilerliyorum. Çok terledim ya. 13 dakika oldu video. 13 13. Çok sıkıldım ya. Mantar yiyeyim bari. Belki biri sıkar. Aha biri daha elendi. Son 3 kişi. Benle beraber 2. Çok gerildim. Çok gerildim. Şu kadar alana 2 kişi mi var cidden? Şu kulübede bence birisi var. Çünkü şunda da vardır. Şunda da. Ben buradan gideceğim gene. İnşallah. Ya da yukarıdan gideyim. Yukarıdan çıkar belki. Ben de alırım yani. Şu evde sanki adam gördüm ama. Yani hayal meyal bir şey gördüm orada. Çık bakayım. Yokmuş, tamam. Burası temiz. Ses kasmıyorum bir de. Şöyle bir dağdan aşağı inelim. Biraz tehlikelidir ama. Of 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 of. Oğlum lan. Öldük arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Bas bas bas, kiti bas. Arkadaşlar videonun son dakikasını bayağı uzattım ya. Ama neyse. İnşallah güzel video olur da. Burada adam yok mu cidden? Abi şaka mısın ya? Bir dakika arkadaşlar, ben şimdi tepeye çıkacağım. Hayır, şimdi tepeye çıksam zarar ediyorum. Aha. Oğlum benim buz tabancam yok mu? Thank you very much. Of of of.
Oy. Ödüm koptu manyak. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.